Aylabera, Aylabera. Hayatın tam içinde sevgi dolu neşeyle iki kardeş Ayla Bera. Ayla Bera, Ayla Bera. Her gün farklı şiirle masal gibi gün gece. Şimdi başlıyor Ayla Bera. Aylabera.
Yardımlaşmak ne güzel. Ayla ile Bera bu hafta evlerinin bahçelerinde zaman geçirmekteydiler. Bu akşam dedeleri ve babaannesi onları ziyarete gelecekti. Bu yüzden çok heyecanlı ve mutluydular. Ayla elinde tuttuğu bir kağıt parçasına bakıp bakıp bir şeyler tekrarlarken, Bera ise elindeki abaküsle boncukları sağa sola kaydırıp toplama işlemi yapmaya çalışıyordu. Ama hep karıştırıyorum, hep karıştırıyorum. Ayla bir anda kardeşinin sesiyle irkilmişti ve kafası karıştı. Bera'ya doğru baktı. Bera ne oldu? Korkuttun beni, dedi. Aa, fark etmemişim Ayla, özür dilerim. Ama bu sayıları ezberlemek ve toplama işlemi beni çok zorluyor. Neden Bera? Karıştırıyor musun yoksa? Bera hafif utanmış şekilde gökyüzüne bakarak "Biraz," dedi. Ayla elindeki kağıdı yana doğru koydu ve Bera'nın yanına gitti. Kardeşine yardım etmek istiyordu. Ayla işaret parmağını düşünceli şekilde çenesine götürdü ve içinden mırıldanmaya, ardından sağ ayağını ritim tutarcasına yere vurmaya başladı. Bera ise bu sırada Ayla'ya şaşkın gözlerle bakıyor, kardeşinin ne yaptığını anlamaya çalışıyordu. O sırada rengarenk bir kelebek uçarak Ayla'nın kafasına kondu. Kafasındaki kelebeği görünce gözleri büyüdü ve "Buldum!" diye bağırdı bir anda Ayla. Ayla, ödümü patlattın, dedi Bera. Ne buldun hadi anlat bana da. Ayla kardeşine gülümseyerek baktı ve küçük bir ricası olduğunu söyledi. Bera da kabul etti. Ricasının ne olduğunu söylemesini istedi. Akşama dedemler geldiğinde sen de bana yardım edeceksin, tamam mı Bera? Diye sordu. Bera kardeşinin isteğini kabul etti. Hiçbir şey de sormadı. Ayla koşarak Bera'nın futbol topunu getirdi. Bera şaşkın bir ses tonuyla "Şimdi futbol zamanı değil Ayla," Dedi kardeşine. Hayır hayır, tam da şimdi zamanı Bera, diyerek futbol topunu kardeşine uzattı Ayla. Al hadi, sektir bakalım topu, dedi. Ardından Bera topu alarak sektirmeye başladı. Ayla saymaya başladı. Bir, iki, üç, dört, beş, hop kaçtı. Ayla koşarak topu geri getirdi. Şimdi en baştan başlıyoruz Bera. Önce topu iki kez sağ bacağınla sektir, dedi. Ayla kendine göre bir yöntem bulmuştu. Bera topu aldı, iki kez sağ bacağıyla sektirdi ve durdu. Güzel, kaç kez sektirdin? Diye sordu. İki. Tamam, şimdi de sol bacağınla sektir hadi. Bera bu sefer de sol bacağıyla topu iki kez sektirdi ve durdu. Güzel, şimdi kaç kez sektirdin Bera? Bera cevap verdi. İki kez. Ayla devam etti. Yani iki sağ, iki sol. Ne eder toplamı söyle. Bera direkt cevabı söyledi. Dört. Hadi şimdi üç kez sektir, dedi Ayla. Bera ne yaptığının farkına varmıştı. Topu yeniden aldı. Önce sağ bacağıyla üç, sonra sol bacağıyla üç kez sektirdi. Durup Ayla'ya baktı. Kaç kez sektirdin? Diye sordu Ayla. Bera sağ elini havaya kaldırarak üç parmak işareti yaptı. Ardından sol elini havaya kaldırdı. Üç parmak işaretini tekrarladı. Üç sağdan, üç soldan, yani altı, dedi Bera büyük bir heyecanla. Bu durum Bera'nın çok hoşuna gitti ve topu sektirmeye kaldığı yerden devam etti. Sağ, bir, iki, üç, dört. Sol, bir, iki, üç, dört, dedi. Kaç etti Bera? Diye sordu Ayla. Bera tek nefeste sekiz diye bağırdı. Allah'ım sana şükürler olsun. Artık sayıları toplayabiliyorum. Sen beni ve kardeşimi koru. Ha bir de annemi babamı da. Ayla araya girdi. Şşş, dedemle babaannemi de. Bera, evet evet onları da. Amin, dedi, ellerini yüzüne götürdü. Çocuklar çok mutlu görünüyordu.
Toplama ve çıkarma matematiğin temeli. Ayla ve Bera'yla oynayarak öğrenelim. Bir artı bir, hmm, iki, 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 iki. İki artı bir eder sana Üç, üç eksi bir, iki, iki, iki. Peki üç eksi iki eder sana bir. Bir, iki, üç. Ne güzel topladın, ne kolay da çıkardın. Ayla ve Berayla oynayarak anladın. Sayılar çok kolay, her gün tekrar etmeli. Ayla ve Berayla oynayarak öğrenmeli. Sayılar çok kolay, her gün tekrar etmeli. Ayla ve Berayla oynayarak öğrenmeli.
Çocuklar, dedeniz ve babaanneniz geldi. Çocuklar hep bir ağızdan "Geliyoruz anneciğim, geliyoruz anneciğim" diye bağırdılar. Bera önden yürürken Ayla bir anda onu durdurdu. "Şuraya bak Bera," dedi ilerideki çukuru göstererek. "Burası neden çukur olmuş?" diye sordu kardeşine Bera. Ayla da bilmiyordu. "Bu çukuru hemen kapatmamız lazım. Allah korusun içine düşebiliriz ya da bir hayvan da içine düşebilir," dedi. "Peki ne yapacağız Ayla?" diye sordu Bera. Yapılması gereken yerdeki kapağın kaldırılarak çukurun üzerine kapanmasıydı. Fakat kapak çocukların taşıyabileceğinden daha ağır görünüyordu. "Hadi kapağı kaldırıp üzerine kapatalım," dedi Ayla. İkisi birden kapağı kaldırmaya çalıştı. Fakat kapak çok ağırdı. Ne yaptılarsa olmadı. Biraz düşünmek ve dinlenmek için mola verdiler. "Başka bir yol bulalım Bera," dedi Ayla. "Buldum!" diye sıçradı yerinden Bera. "Şöyle uzunca bir tahta olsa kapağı daha rahat kaldırabiliriz aslında." "Evet haklısın. Bir kaldıraç gibi." Ayla ve Bera hemen tahtayı kullanarak kapağı kaldırmaya çalıştılar. Fakat eksik bir şeyler vardı. "Tamam ama kaldıraçta tahtayı destekleyeceğimiz bir parça daha olmalı. Tam şu araya koymalıyız ki yerinden daha kolay oynatabilelim." "Evet haklısın. O parça eksik." Ayla ve Bera hızlıca diğer tahta parçasını da kapağın altına destek olarak koyarlar. "Üç dediğimde kaldırıyoruz," dedi Bera. "Tamam hazırım," diye destekledi Ayla. Tüm güçlerini verdiler. Tahtayla kapağı kaldırdılar ve yuvarlayarak çukurun üzerini kapattılar.
"Neden telaşlandın Ayla?" diye sordu. Ayla da dedesinin verdiği görevi yerine getiremediğini anlattı. Ayla'nın dedesi geçen hafta bir sonraki akşam yemeğinde sofra duasını ezberlemesini istemişti. Fakat Ayla bu yeni duayı bir türlü ezberleyememişti. Bera durumu anlayınca hemen kardeşine yardım etti. Birkaç kez duayı tekrar ettirdikten sonra içeriye girdiler. Ona heyecanlanır ya da duayı unutursa yanından fısıldayacağını söyledi. Bu bir nebze olsun Ayla'yı rahatlatmıştı. Dedeleri,
Benim güzel torunlarım, bir haftada ne kadar da büyümüşsünüz.
dedi. Bera, "Yolculuk nasıl geçti dedeciğim?" diye sordu. Dede,
Çok güzeldi çocuklar, eski dostlarımızı ziyaret ettik.
Bera, "Çok sevindim dedeciğim. Dede biliyor musun bugün sayıları toplamayı öğrendim. Üstelik Ayla da bana yardım etti. Onun sayesinde artık sayılarla aram daha iyi," diye ekledi. Bu sohbet yerini tatlı gülümsemelere bıraktı. Sonrasında dedeleri Ayla'ya seslenerek,
Güzel kızım, bugün sofra duamızı sen yapmak ister misin?
Diye sordu. Ayla panik oldu, yutkunarak Bera'ya bakıyordu. Ayla dua etmeye başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbimiz, sana tertemiz duygularla eksilmeyip artan, huzurundan geri çevrilmeyip kabul eden sayısızı, dedi ve duraksadı. Bera onun durduğunu görünce hemen kardeşine fısıldayarak duanın kalanını hatırlattı. Hamd ile hamd ederiz. Hep bir ağızdan amin dendi. Afiyetle yemekler yendi. Ve sonrasında dedeleri,
Şükretmek insan için çok değerlidir. Sahip olduğumuz her şey için Allah'a şükretmeliyiz çocuklar.
Dedi. Tatlı tebessümler ve gülüşmeler eşliğinde akıp geçti zaman. Akşam olmuştu. Yıldızlar gökyüzünde ışıl ışıl parlarken, odalarında, yataklarında yatarken Ayla'yla Bera geçirdikleri bu güzel gün için Allah'a şükrettiler ve bunu bir şiirle süslediler. Bugün sayılarla eğlendik, hem topladık hem de öğrendik. Biraz da top sektirdik, kuşlarla dans ettik. Bugün bir çukur gördük, kimse düşsün istemedik. Güçlerimizi birleştirdik, üstünü kapatıp tehlikeyi bitirdik. Dedemiz, babaannemiz geldi, birlikte yemek yedik. Yemekler için Allah'a şükrettik. Sofra duasını öğrendik. Güzel bir günün ardından biz dalarken uykuya, bakarak parlayan yıldız ve aya. Onlar yardımlaşmanın değerini birbirlerine vermiş oldukları desteği düşünerek uykuya dalsınlar. Bir sonraki macerada yeniden görüşürüz arkadaşlar.
Aylabera.
Aylabera. Hayatın tam içinde sevgi dolu neşeyle iki kardeş Aylabera.